Bu kararla ilgili sanıyorum bir şeyin düzeltmesini yapmak istiyorum öncelikle.
Evet.
CAS tarafından verilmiş bir tedbir kararı yok şu aşamada.
Evet.
Fenerbahçe Spor Kulübü biliyorsunuz CAS'a başvurdu ve tedbir istedi. Tedbirle ilgili de bu akşama kadar karar çıkacaktı. Ve buradaki CAS'ta iki tür yargılama tipi vardır. Bir olağan yargılama, bir de hızlandırılmış dediğimiz olağanüstü yargılama. Olağanüstü yargılama da her iki tarafın kabul edilmesi halinde çok hızlı yapılan yargılamadır. Fenerbahçe talebini tedbir kararına yönelikti ve açtığı davada da hem UEFA'yı taraf gösterdi hem de menfaat ihlali nedeniyle Bursaspor Beşiktaş'ı gösterdi. UEFA bu sabah itibariyle bir yanıt verdi dosyaya. Bu yanıtında da UEFA öncelikle Fenerbahçe'ye hızlandırılmış bir yargılanma yapılmasını teklif etti ve 29'unda ben Şampiyonlar Ligi kurasını çekeceğim. Bu davanın 28 Ağustos'ta sonuçlandırılmasını kabul et, hızlandırılmış yargılama yapalım dedi. 21 ile 23'ü arasında duruşma yapalım, 28'inde de karar açıklansın. Nihai karar dedi. Bu arada da eğer bu hızlandırılmış yargılamayı kabul eder isen bu 2 yıllık cezanın uygulamasını tedbire gerek yok. Erteleyelim. Nasılsa 28'inde karar çıkacak. O kararda zaten bu cezanın uygulama şeklini belli edecek dedi. Ve buna dayalı olarak talebi de Fenerbahçe Spor Kulübü tarafından kabul edildi. Doğal olarak da iki taraf anlaşınca CAS'ın bir tedbir kararı vermesine gerek kalmadan bu cezanın infazı 28 Ağustos'a kadar ertelendi, durdurulmadı.
Evet.
Şimdi burada iki tane ihtimal var. Fenerbahçe Spor Kulübü ön elemeleri oynayacak. Eğer zaten ön elemelerden herhangi kaybederse zaten 29'undaki kura seçimine ön elemeyi geçemediği için katılamayacak. Sorun yok. 28'indeki karar sadece daha sonraki yıllar için önemli. Ama ön elemeleri kazanırsa ve 28'indeki davayı da kazanırsa hiç problem olmadan 29'undaki Şampiyonlar Ligi gruplarına katılacak. Ama eğer ön elemeleri kazandığı halde davayı kaybederse 28'inde nihai olarak o zaman Şampiyonlar Ligi grubuna gidemeyecek, Bursaspor gidecek. Bu birinci açıklık. İkinci konu, Fenerbahçe bu ön eleme maçlarını oynadı ve kaybetti.
Evet.
Bu sene oynama hakkı da yok. O zaman da bütün yazışma içeriklerinde geçiyor UEFA'nın yazısında ve Fenerbahçe'nin cevap dilekçesinde. O takdirde eğer davayı kaybederse 2 yıllık ceza bu seneden değil, bir sonraki kazandığı sezondan başlayacak. Yani bir şeyin altını çizmemiz gerekiyor. CAS tarafından verilmiş bir tedbir kararı, durdurma kararı yok. UEFA ile Fenerbahçe'nin 28'inde davanın bitirilmesi şartına bağlı bu ceza uygulaması infazının 28'ine kadar ertelenmesi kararı.
Durum bu.
Fenerbahçe bu durumda önceki yıllarda gidemediği Avrupa'ya gidebilir mi sizce de?
Kararın sonucu belli edecek. Şu anda ön eleme maçlarını oynayacak.
Son.
Eğer kaybederse biliyoruz kazanır.
Evet.
Zaten gidemeyecekti sportif başarı olmadığı için. Ama kazanırsa da gidip gitmeyeceğini 28 Ağustos'taki CAS'ın nihai kararı, hızlandırılmış yargılama sonunda vereceği nihai kararı belli edecek.
Evet, siz geçen hafta bizi çok büyük bir tsunami bekliyor dediniz. Bununla ilgili şimdiki durum.
Doğal olarak da şunu aktarayım. UEFA kararın gelmesini 28'ine infazı ertelediği için UEFA ve Türkiye Futbol Federasyonu arasındaki olası bu gelişmede 28'indeki karara kadar durdu. Çünkü 28'inde eğer Fenerbahçe açtığı davayı kazanırsa bir sorun yok zaten. Hiçbir problem yok. Ama eğer kaybederse doğal olarak daha önce bir hafta önce anlattıklarım işte bu arada değil 28 sonrasında olacaktır.
Evet.